on bir senedir her yıl Ramazan ayında bir gün böyle havanın biraz sıcak olduğu günlerde akşam saati iftar sonrasında e, Uludağ tırmanışı yapıyoruz. Bunu geleneksel hale getirdik. Her sene katılımcı sayısı artıyor. Yine bu sene de güzel bir e, hafta sonunda sıcak bir akşamdan geceden <laughs> e, Milli Park'a kadar tırmanışımızı yaptık topluca. Buradan artık aşağı doğru gideceğiz. E, bu etkinliğe katılan tüm arkadaşların herkesin ayağına sağlık.
on birincisini kazasız belasız tamamladık. Ee, Bundan sonra havalar izin verdikçe geleneğimizi sürdürmeye çalışacağız.